Cumhuriyetimizi ölümsüz yapacak ne olabilir diye düşündüğümüzde tabii ilk aklımıza gelen sanat oldu.
Sanat eşittir nedir? Hepinizden bir şey alabilir miyim? Ruhun kapısı çok güzel. Uzun yolculuk.
M B A Okulları Cumhuriyet Yüzyılı Sanat Çalıştayı'ndayız. Okullarımızdan seçtiğimiz resme ilgi duyan öğrencilerimizden usta çırak ilişkisi adı altında bir sanatçıya bir öğrenci, bir çırak tayin ediyoruz ve bu bütün günü beraber çalışıyorlar.